Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Spider isminde bir oyun oynayacağız. Başımıza ne gelecek bilmiyorum. Galiba örümcek ısıracak. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ne oluyor şu an? Biz kamptayız. Marshmallow kızartıyordum güzel güzel. Ha, bunlardan bana biraz daha ver. Acıktım diyor. Tamam, güzel. Tatlı tatlı marshmallowlarımızı kızartıyoruz. Ormandayız. Örümcek mi ısıracak bizi? Oha! Ses geldi. What was that noise? O ses neydi? Ne bileyim. Aa, bir şey değildir. Aha, adamın skin'i yüklendi bir anda. <laughs> Gidem de bakam dedi. Hadi sen bir git de bir bak da seni bir örümcek bir kıtlasın. Aha. Ay, ıstırdılar. Adam örümcekler ısırdı, kaç diyor ve adam öldü. Oha, ne yapacağız? 10 dakikadan geriye doğru bir sayım var. Şş, ne oluyor? Siz biliyorsunuz mu ne yapacağımızı? Hı? Bilen birisi söylesin. Ben bunu takip ediyorum. Ashley 11. Ne bu required? Merdiven lazım. Merdiven lazımsa merdiven nerede olabilir? Şş, ne yapıyorsun? Aç aç aç. Aç aç. Aha, sen bir şeyler yapıyorsun. I think I something. Aha, bir şey gördüm. Bir şey gördüm diyorlar. Geliyor. Şş, elektör nerede? Elektör, elektör. Aa, örümcek sesi geliyor. Ne yapacağız ya? Aa, <laughs> örümcek geldi. Amani. Şş, ne yapacağız? Aha, soktu. Aa, yemin ediyorum adamı delik deşik etti. Şş, ne yapıyorsun Ashley? Ashley'e 11 ne yapıyorsun? Aha, adam öldü. Açma. Açma kral. Niye açtın? Kapıyı kapat. <laughs> Takip ediliyorum. Takip ediliyorum. Nereye gitti o? O nereye gitti? Nereye gitti o? Ashley'e 11. Aha, biri de burada. Blue. Ya ne oluyor kral? <laughs> Oynasanıza. Aç aç aç. Aha, buradasınız. Şey. Beni öyle yukarıda bırakıp nereye gidiyorsunuz? Hayırdır? Hayırdır? Aç kapıyı aç. Ay, burada katliam var oldu. Ya aç aç, ne yapıyorsun? Açsana şu kapıyı. Şunu ver. Ver. Aha, kırmızı elektar buldum. Aa, <laughs> peşimde örümcek var. Aç. Kapılar niye hemen açılmıyor ya? Nereye gidiyorum? Abi bu kapılar hemen açılmıyor. Tıkladığım anda açılması lazım. Bak. Aha, Ashley öldü. Bak. Tıklıyorum. Heh, açıldı. Nereye gideceğimdir? Kırmızı anahtar var bende. Bende kırmızı anahtar var. Mavi. Aha burada bir katliam mı oluyor? Bunun içinde mi oluyor şu an olaylar? Olaylar bunun içinde mi oldu? Yok. Aa, merdiven gelmiş. Merdiveni kim koydu buraya? They are wrong. O yanlışlar falan filan. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Bu merdivenden tırmanırsa yalnız sonumuz olur ha. Bunlar ne? The Daily falan filan. Oha, buradan bir yere düşülüyor. Mu? Düşülüyor mu? Öyle mi oluyor? Mu? Bir yere düş. Aynı yere düştük.
Saçma sapan bir şey oldu abi. Ben mi kaldım ya? Ben mi? Ay! Orada yine bir katliam var. Ben tek kalacağım. <laughs> Merhabayın. Aha o da öldü. Ne yapacağız ya? Ya ne yapacağız ya? <laughs> Ya gelmesene ya. Abi oyunda zıplama da yok iyi mi? Oyunda zıplama da yok. Buradan şöyle ben. Şu kapıyı kapatsam ne olur? Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kırmızı anahtar var bende. Bende bir adet kırmızı anahtar vardır. Burada hiçbir şey yok bir yerden. Aha merhaba. Merhaba arkadaşım. Merhaba arkadaşım. Aç kapıyı aç arkadaşım. Blue anahtar. Ay. Ay onu ye. Önce onu ye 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 onu ye. <laughs> Hayır ya. Ben niye yakalandım? Öldüm abi ya. Sattılar beni ya. Aha bir kez daha girdik oyuna. Şu an başlangıç farklı. Bir örümcek geldi. Bana doğru geliyor şu an. Benim önümde geziniyor. Birimizi ısıracak mı bu? Ne oluyor ya? Aha onu yedi. Iy, onu ısırdı örümcek. Evet ölüyor şu an galiba. Neden böyle bir başlangıç vardı? Tamam buraya atlayalım. Yine aynı evdeyiz. Bu sefer yine aynı üçlü mü ya bunlar? Abi istemiyorum ben sizle oynamak ya. Şuralara bir bakalım şimdi. Şimdi buralara bakalım. Burada tuvalet var. Tuvalette hiçbir şey yoktur. Tamam burada ne vardır? Burada mutfak vardır. Kırmızı anahtar bulurum. Şurayı açmak isterim. Açınca... Oo. Oo. Mor anahtar. Ve yeşil anahtar. Aha. Örümcek de geldi. Ne yapacağız şimdi? Bende kırmızı bir tane anahtar var. Başka da hiçbir şey yok. Şuraya girsek. Heh, merhaba örümcek şu an geliyor. Geliyor, beni yeme. Dur ben şöyle bir geçeyim canım benim. Sağ ol canım benim. Şimdi mavi anahtar lazım. Levye aldım. Aa, anahtarımı geri bırakıyorum ama. Yok bırakmam. Ay, geliyor suratına yediğimin. <laughs> Kafasında da karakter vardı. Nereye geçeceğiz abi? Buradan böyle geldik. Aha biri gitti. Dakika bir gol bir. Aha kırmızı anahtar. Aç. Aç aç aç. Aha mavi anahtar. Mavi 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 neredeydi? Mavi neredeydi? Dir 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 dir. Yukarıda mıydı mavi? Mavi umarım yukarıdaydı. Aha! Mavi de buradadır. Hadi bir anahtar daha çıksın. Yeşil anahtar. Tamam yeşil dışarıda gördüm. Yeşili dışarıda gördüm. Şuradan şöyle çıkarım. O orada takılsın. Ay! Aa ne oldu? İmdat! Hayır ya. Hah iyi tamam güzel. <laughs> Bir an öleceğim sandım, çok korktum. Ya, yalnız geçit yok burada. Buradan geçiş yok. Hayır ya, geçiş olsun. Nerede bu görünecek? Görümce nerede görümcek? Örümcek abi nereden çıkacağız ya? Şuradan çıksak. Bak bak her yere de örümcek ağı atmış ya. Hayda. Zıplama da yok ki bu oyunda. Nasıl çıkacağım ben şimdi oralardan? Ben oradan çıkamam hacım. Geliyor mu? Geliyor mu gidiyor mu? Bu ne yapıyor belli değil. Aha orada. Ya gelme gelme. Gelme. Kapıları kapat.
Şöyle gidelim. Abi bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Her yerde örümcek ağı var ama. Yine yakalandık. Umarım otomatik gelmiyordur bu. Otomatik mi birisi mi oynatıyor bunu? Aha. Yeşil. Yeşil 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 yeşil. Aç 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 aç. Aç, ne çıkıyor? Aç, sarı anahtar. Bir şey daha çıktı. Merhaba. <laughs> İyi kaçtım, iyi kaçtım. Dur dur, iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım, dur. Yellow key, yellow key. Yellow key, kapıyı kapat. Sarı anahtar var. <laughs> Tıkla tıkla. Sarı anahtar nerenin olabilir? Buralarda bir şey olabilir mi? Olabilir mi? Aa, merhaba. <laughs> Kaçıyorum senden. Yakalayamayacağız. Ay, kapıyı aç. Kapılar hızlı açılsın lütfen. Tıkladığım anda açılsın o kapılar. Biraderim. Dur, gerildim şimdi, dur. Olay bana kaldı, dur. Burada bir şey yoktu ki. Bunu geç. Bunu da geç. Ay, yellow key. Ay, merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. Sen oralarda beni aramaya devam canım. Abi sarı anahtar neye yarayacak? Sarı anahtar neye yarayacak? Oralarda o gezinsin. Şu kapının şurasını biz patlatmıştık sanki. Abi sarı anahtarlık hiçbir şey yok yalnız. Bir şey diyeceğim, sarı anahtar hiçbir işe yaramıyor. Aynen ya, gel gel. Gel, panayır var, gel. Aha. Abi burada gezmediğim oda mı kaldı benim ya? Al işte. Yellow key. Kırmızı key. Sarılık bir şey yok ki. Bu arkada falan da bir şey yok. Hayda. Gerilirim şu an. Bak gözüm kaşınıyor, kaşıyamıyorum gözümü. Ne yapacağım, bu ne? Wrench. Ne yapayım ben wrench? Aha geliyorum. Geliyorum. Abi merdiven nerede ya? Siz merdiveni nereden buldunuz daha demin? Daha deminki adamlar merdiveni bulmuşlardı. Merdiven nerede bulunuyor? Şimdi bak ben buraları açtım. Bunların hepsini açtık. Buralardan hep geçtik. Bu dışarıda mı? O bir gezinsin dışarıda. Ne bu? Open from bunker mı? O ne demek ya? Ha dur, dışarıda bir şey var. İyi, merhaba. Aa geldi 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 geldi. Kapat şu kapıyı. Heh. Şöyle bir gelsin bu. Gel sen buraya. Gel gel, buradayım, gel. Kapat. Gel gel gel. Gel buradayım, gel. Aç koş. Aç koş. Şöyle koş. Şuna yakalan. Ya aç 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 aç. Acil aç. Acil aç, geliyor. Acil aç. Kapıyı aç. Abi o var ya, yiyeceğim şimdi bak o senin yaptığın şeyleri ya. Ne bu? Aa, pil lazım işte. <laughs> Pil lazım. Bunker mı? Burada çip lazım. Ya bana kimse bunları söylemedi ama kardeşim. Pille çipi nereden bulayım ben? Tek başıma kaldım koskoca oyunda. <laughs> Benim bunları bulmam gerçekten mümkünsüz. Bunlar açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Ne yapacağız biz bu örümcekle ya? Sinirlerimi bozdu şu an. Allah Allah ya. Git ya. Çip falan hiçbir şey yok ha burada. Hayda. Nereye gidiyorsun? Kamil. <laughs> Merdiven. Merdiven bulmaya çalışalım. Merdiven nerede olabilir? Merdiven, merhaba. Kapıyı kapat. Uzaktan kapatamıyorum.
Buralarda bir şey var mı? Buralarda bir şey yok. Bunu da kapat. Bunlar ne? Şöyle bir etrafı keşfetmeye çalışacağım. Abi şu örümcek ağlarını artık var ya, atarsa harbi yiyeceğim o örümcek ağlarını ya. Bu ne? Burada bir şey yok. O merdiveni bulan kişi nereden buldu acaba ya? Ben buralardan geçemiyor mu? Geçemiyormuş. Geçebiliyorsam zaten çok saçma olurdu. Şimdi benim biraz merdiven aramam lazım. Aa, buradan bir şeye düşülüyor. Aa, <laughs> kucağına düştük. Kucağına düştük. Ay iyi de kaçtık ya. Abi örümceğin kucağına attı bizi ya, iyi mi? Ben öyle bir delik bulduk zannediyorum. Atladım gizli bir yerde diye. <laughs> Hayvanın kucağına düştük ya. Neyse ki kaçtık ama. Merdiven nerede? Kral. Ha dur şu levyeyi alayım. He, aha aha. He. Tamam ya. Al sana yellow key ya. Al ya. Al. Al yellow key. Yok bu bronze key. Dur bir saniye, bu başka bir renk key bu. Tamam o zaman bunu buraya bırakıp. Tamam o orada bir dursun. Ben o key'leri nerede buldum? O bir 2 3 2 tane key vardı yan yana. Ha şu. Tamam şu. Merhaba merhaba. Aynen kapat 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 kapat. Kapat kapat kapat. Göremiyor göremiyor göremiyor. Yok yok göremiyor göremiyor. Göremiyor. Orange key. Ne çıktı? Aha bir şey çıktı. Bak sprey mi? Ne yapacağım ben? <laughs> Örümceğe mi sıkam? The spider has been stunned for 20 saniye. Neden? <laughs> Neden abi, benim işime gelmiyor ki? E ben adam akıllı bir şey bulamadım ki. Hayda. Yine benim işime yaramadı bu. Pompa. Burada. Burada. Bir şey yok, bir şey yok. E geliyor yine bu. Aha merdiven. Abi merdiven orada. Bu nasıl bir merdiven? Küçücük. Küçücük item nasıl merdiven <laughs> olabilir ya? <laughs> Ben de kocaman merdiven arıyorum evde. Tamam. Şöyle yapalım. Şunu da kapatalım. Kapat şunu da. Abi oyunda niye zıplama yok ya? Bir dakika kaldı bu arada. Ben saniyeye hiç bakmamıştım. Süre var. Aha çip. Bir de pil olacaktı şimdi buralarda. Onu da hiç bulamayacağım, kusura bakmayın. Yok ben o çipi yerleştiririm. Aa C4 çip değilmiş. Bombaymış. Bomba bomba. Bomba. Nerede o? Nerede ha? Ha burada. Gel gel. Gel gel. Sprey nerede? Abi. Sen bir gelsene. Şş. Gel gel. Buraya gel. Heh. 5 4. Ya gelsene ya. Adamı delirtme. <laughs> Adamı delirtme ya. Aha. Aha işlemedi. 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 Bug spray işlemedi. Neyse şu çipi al. Ya gel gel. Hayda örümceğin bug'lısı denk geldi ya. Abi örümcek bug'a girdi, iyi mi? Gelsene. Gelsene buraya. Al işte game over oldu ya. Abi başaramadık. Tek başıma anca bu kadar yapabildim.